Şimdi geçmişe, tarih öncesine gidiyoruz. Günümüzde artık yaşamayan Neandertallerin dünyasına. Neandertal insanının yaşam tarzı ile ilgili bugüne dek çok fazla bilgi toplandı. Son bulgu ise onların deri işlemesindeki başarılarını ortaya koyuyor.
Fransa'da Neandertallerin yaşadığı bir kazı alanında yapılan çalışmada bilim insanları çok özel bir alet buldu. Bu alet günümüzde de en kaliteli deri üreticilerinin kullandığı lisuva olarak bilinen perdah aletinin bir benzeri. Bu alet deriyi parlatmak ve su geçirmez hale getirmek için kullanılıyor. Kazı alanında aynı aletten dört adet bulundu ve bunların yaklaşık elli bir bin yıl öncesine ait olduğu tespit edildi.
Bugüne kadar yapılan arkeolojik araştırmalarda elde edilen bulgular Neandertallerin gelişmiş bir sosyal hayata sahip olduklarını gösteriyordu. Ancak son bulgu bu bilgiyi bir adım öteye daha taşıdı. Bilim insanları Neandertallerin bu teknikleri aynı dönemde Avrupa'da birlikte yaşadıkları günümüz insanlarından öğrendiklerini düşünüyorlardı. Ancak yeni bulunan bu alet elli bir bin yıllık. Günümüz insan ırkına ait iskeletin Avrupa'da bulunma tarihi ise en erken kırk üç bin yıl önce. Bu şu anlama geliyor. Neanderthaller henüz günümüz insan ırkıyla karşılaşmadan önce Avrupa'da bu alet tekniklerini biliyor ve kullanıyorlardı. Bu kazı çalışmasında ortaya çıkan sonuç bizlere Neandertallerin günümüz insanı gibi zeki, sosyal, üretken bir insan ırkı olduğunu gösteriyor. Deriyi bu kadar ince ve kaliteli işleyerek giysi yapımından barınak yapımına kadar pek çok alanda kullanmış olduklarını tahmin etmek pek de zor değil. Şimdi Neandertallerin dehasına dair basında çıkmış haberlere bir göz atalım. Bu gördüğünüz iki bin sekiz yılı Ağustos ayına ait önde gelen bilim sitelerinden bir haber. Başlık şöyle. Yeni bulgu aptal Neanderthaller mitini çürüttü. Sırada iki bin on yılı Eylül ayı. Yine bir bilim haberi. Başlık şöyle. Neanderthaller düşünülenden daha gelişmiş. Araştırmalar modern insanlar gibi yeniliğe ve uyuma açık olduklarını gösterdi. Ve üçüncü başlığımız. Bu başlık da üç Aralık iki bin on üç tarihli. İngiliz gazetesinde yer alan başlık şöyle. Neandertallerin evleri toplu ve düzenliydi. Antik barınak yaşam alanlarının mutfak ve yatak odası olarak dikkatlice ayrıldığını ortaya çıkardı. Ve diğer başlıklar. Araştırmalara göre Neanderthaller modern insanlar gibi konuşabiliyordu. Neanderthaller aynı bizler gibi. Neanderthaller aptal değillerdi. Kime aptal diyorsunuz? Neanderthaller muhtemelen mağara ressamlarıydı. Bilimsel bulgular gösteriyor ki Neanderthaller sanılanın aksine zekice düşünülmüş araçlar üretecek kadar yaratıcı, müzik, resim gibi sanat dallarına düşkün, toplumsal ilişkileri oldukça kuvvetli bir insan ırkıydı. Bakalım sırada ne var?